Bir zamanlar bir köyün en fakir evi, yamalı perdeleri ve dumanla kararan duvarlarıyla herkesin dikkatini çekerdi. O evde Ali adında yaşlı bir adam yaşardı. Saçları ak, elleri nasırlı, yüzü yılların çilesini taşırdı. Ama ne zaman biri kapısını çalsa, yüzünde eksilmeyen bir tebessüm olurdu. Ali, köydeki değirmende çalışırdı. Günlük kazancı bir somun ekmeğe ancak yeterdi. Çoğu zaman, o ekmeği bile yoksul birine verip kendisi aç uyurdu. Fakat dilinden hiç düşmeyen bir söz vardı. Fakirlik, sabrın elbisesidir. Giyen bilir ama Allah rızasıyla süslenirse, o elbise altındır. Bir kış sabahıydı. Kar, köyü beyaza bürümüş, rüzgar cam kenarlarında inliyordu. Ali, sabah namazını kıldıktan sonra dua etti. Ya Rabbi, bugün de rızkımı helal yoldan kazanmayı nasip et. Kimin karnı açsa, benim elimle doyur. O gün değirmende iş çıkmadı. Evinin köşesinde sadece bir dilim bayat ekmek kalmıştı. Ali o ekmeği bir bezin içine sardı ve yola koyuldu. Belki bir aç bulurum, dedi kendi kendine. Köyün çıkışında üşümekten morarmış bir çocuk gördü. Titriyordu, karnı açtı. Ali cebinden o bir dilim ekmeği çıkardı, çocuğa uzattı. Al evladım, bunu ye. Ya sen amca? Benim karnım tok, Allah seni doyursun dedi. Ama o an midesi guruldadı. Çocuk duydu, gözleri doldu. Amca, senin karnın da aç. Ali gülümsedi. Evladım, Allah'ı sevenin karnı değil, kalbi doyar. O gece Ali evine döndüğünde pencereden karın sessizliğini izledi. Elinde sobaya atacak odun kalmamıştı. Elleriyle dizlerini ovarken, Allah'ım bu da geçer diye mırıldandı. Sonra dizlerinin üzerine çöktü. Rabbim, fakirliğim bana sabrı öğretiyor. Sen yeter ki beni senden uzaklaştırma. Sabah olduğunda kapısı çalındı. Gelen, köyün en zengin tüccarı olan Hakkı Ağa idi. Elinde bir torba un, biraz yağ ve birkaç parça odun getirmişti. Ali Efendi, senin halini köyde duymayan kalmadı. Şunu kabul et. Ali başını eğdi. Allah razı olsun ağa, ama ben dilenmedim. Bilirim, dedi Hakkı Ağa, sen Allah'a güvenensin. Ama ben de senin sabrına vesile olmak istedim. Ali gözleri dolu dolu aldı torbayı. Kalbinden sessizce, şükürler olsun ya Rabbi, dedi. O gece Ali, derin bir uykuya daldı. Rüyasında bembeyaz elbiseli bir genç gördü. Elinde bir kandil vardı. Genç, ona yaklaşarak dedi ki, Ali, sen bir dilim ekmeği Allah için verdin. O ekmek, cennette sana köşk oldu. Ama ben sadece bir ekmek verdim, dedi Ali.
O ekmekle aç bir kalbi doyurdun. O kalp Allah'a şükretti. İşte o şükür senin amel defterine yazıldı. Ali uyanınca gözleri yaşlıydı. Dizlerinin üzerine çöküp şöyle dua etti. Ya Rabbi, bana fakirlik verdin ama imanı da verdin. Eğer zenginliğim imanımı alacaksa beni hep fakir tut. Aradan haftalar geçti. Köyde büyük bir sel oldu. Zenginlerin ambarları, evleri zarar gördü. Malları sele kapıldı. Ama Ali'nin küçük evi bir taşın üstüne kurulduğu için zarar görmedi. Köylüler şaşırdı. Hakkı Ağa gelip Ali'ye dedi. Senin evine bir şey olmadı. Bu nasıl olur? Ali gülümsedi. Benim evim fakir ama dualarla sağlam. Fakir evi küçük olur ama içi Allah'a sığınmayla doludur. Zamanla Ali'nin sabrı köyde dilden dile yayıldı. İnsanlar ondan dua istemeye başladı. O da derdi ki, fakirlik bir imtihandır. Ama bu imtihan, insanı Allah'a yaklaştırıyorsa, o fakirlik zenginlikten daha değerlidir. Bir gün köyün camisinde, İmam hutbede onun hikayesini anlattı. Ey cemaat! Allah katında asıl fakirlik, malın azlığı değil, kalbin boşluğudur. Kalbi Allah'la dolu olan, dünyaya sahip olandan daha zengindir. Köydeki çocuklar bile artık dua ederken şöyle derdi. Allah'ım, Ali amca gibi sabırlı olalım. Yıllar geçti, Ali yaşlandı. Bir sabah namazını kıldıktan sonra secdeye kapandı ve bir daha kalkmadı. O halde Rabbine kavuştu. Yüzünde yine o tanıdık tebessüm vardı. Cenazesinde bütün köy toplandı. Hakkı Ağa gözyaşlarını tutamayarak şöyle dedi. Biz mallarımızla övündük, o ise duasıyla yaşadı. Meğer en zenginimiz Ali'ymiş. Ali'nin evi daha sonra yıkılmadı, köylüler onu sabır evi diye anmaya başladı. Her gelen o kapının önünde dua ederdi. Bir çocuğun dilinde şu söz yankılanırdı. Fakirlik eksiklik değil, Allah'a yakınlığın adıdır. Bu kıssa bize şunu öğretir. Gerçek zenginlik ceplerimizde değil, kalbimizdedir. Allah'a güvenen, bir dilim ekmeği paylaşsa bile cenneti kazanır. Fakirlik bazen insana sabrı, şükrü ve tevekkülü öğretir. Dünya malı gelir geçer ama imanla kazanılan bir kalp ebedi bir servettir.